Üç ve dört ve beş ve altı ve yedi, dokuz, on. Evet arkadaşlar. Şimdi ayağını böyle bu şekilde uzat. Kollarını böyle tut. Şimdi bu hareketi ona kadar sayacağım. Bu, bu sabit harekette ayak, şu ayak diyelim. Bu ayak böyle doksan derece burası. Kolumu böyle uzattım. Ve bu pozisyonda ona kadar sayacağım. bir,
Hocam belirtilen zaman geçmiş.
iki, üç, dört, okey. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğer taraf. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sağ tarafa dön. Ellerini yere koy. Ellerini yere koydun. Evet. Şimdi sağ kolunu, sağ kolunu biraz aşağı indir. Bakın biraz indir. Biraz böyle indir. Sağ kolunu yere paralel tut. Daha sonra böyle yukarı doğru kalk. Evet. Bak, önce kolumu, sağ kolumu yere paralel böyle indirmeye çalışıyorum. Tutuyorum böyle.
Ben hiç göremiyorum sizden.
Daha sonra böyle. Göremiyor musun? Bak bir daha göstereyim. Ağır ağır.
Benden mi göremiyorsun?
Evet.
Benden mi?
Hiç göremiyorum.
Dur, çekilin.
Look at me. Look at me. Evet. Şimdi sağ kolumu yukarı kaldırıyorum. Bir. Nefesle beraber yapacak olursam nefes alıyorum ve nefes veriyorum. Evet. Al nefes ve nefes ver. Two, three, four, Five, six, seven,
Ama bizim yanımıza geliyormuş. Şöyle.
eight,
Karınca yuvasına geliyor.
nine,
Karınca yuvasına.
ten. Sabit bekle. Ona kadar sayacağım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve diğer tarafa dönüyorum. Evet, önce böyle yapacağım. Önce böyle yapıyorum. Evet. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Elleri koyduk. Ellerimi koydum. Ona kadar sayacağım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kolum, sol kolum yere paralel biraz indirmeye çalışıyorum. İndirdim. Ve daha sonra sol tarafa doğru böyle kolumu uzatıyorum, gökyüzüne bakıyorum. Şimdi aşağı inerken nefes alıyorum. Nefes alıyorum. Ve nefes veriyorum. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, and ten. Ve ona kadar sayacağım. One, two, three, four, five, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Evet. Şimdi ellerim böyle ön taraftayım. Eller yerde. Bu şekilde bekle. Aynı böyle bekleyin. Ona kadar sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sağ tarafa dön. Dizini yere koy. Evet. Kollarını böyle yap. Ellerini böyle yap. Şimdi bak. Şimdi böyle bir de sol tarafa yap. Acele etme. Sola tam dönmeye çalış. Burada bu tarafa dönmeye çalış. Evet. Burada dön ve burada biraz bekle. Bir, iki, üç, dört, beş. Sol tarafta bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar sağ tarafta bir, iki, üç, dört, beş. Sol taraftan bir, iki, üç, dört, beş. Sağ taraftan bir, iki, dört, beş. Sol taraftan bir, iki, üç, dört, beş. Son defa bir, iki, üç, dört, beş. Ve ayaklarımı yer değiştireceğim. Evet, yer değiştirdim ayaklarımı. Önce sol taraftayım. bir, iki, üç, dört, beş. Sağ tarafta bir, iki, dört, beş. Sol tarafta bir, iki, üç, dört, beş. Sağ tarafta bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Sağ taraf bir, iki, üç, dört, beş. Sol taraf bir, iki, üç, dört, beş. Tersi bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi eller yerde. Eller yerde. Dizlerim bu pozisyondayım. Şimdi sadece sol kolumu yukarı kaldırıyorum. Sol kolumu yukarı kaldır. Ve yere kadar indir, böyle bir aşağı doğru eğiliyor. Evet, böyle bir eğiliyorum. Daha sonra sol kolumu kaldırıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Yine ona kadar sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, şimdi sağ ayak. Evet. Hazırız. Evet. Şimdi nefes alıyorum. Aşağı eğilirken nefes alıyorum. Yukarı kaldırırken kolumu uzatıyorum ve nefes veriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Dizlerini böyle. Dizlerini böyle yap. Kollar yukarıda. Kollar yukarıda. Şimdi böyle yapıyoruz. Daha sonra kollar yukarıda. Evet. Nefes alıyorum. Ve nefes veriyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, Yedi, sekiz, dokuz, on, bir, dört, altı, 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 sekiz, seven, eight, nine, evet. Evet, onu öyle. Şöyle oturuyorum. Böyle oturuyorum. Sadece şimdi sağ kolumu yukarı. Sağ kolumu yukarı görüyorum. Bunu çektiriyorum. Look at me, bana bak. Look at me.